Değerli yurttaşlarım, sizlere önümüzdeki hafta sonu seçime girecek siyasi partilerden biri olan Liberal Demokrat Parti adına Genel Başkan sıfatımla hitap ediyorum. Konuşmamda sizlere diğer partiler gibi ülkenin fakir kalmasına neden olan şuraya fabrika yapacağım, buraya tesis yapacağım, fındığa şu kadar, fıstığa bu kadar vereceğiz vaatlerinde bulunmayacağım. Tam aksine 10 dakikalık süremde Liberal Demokrat Parti'nin artık bu ülkenin düzlüğe çıkması için devletin üstüne vazife olmayan işlerden elini çekerek harcamalarını ve israfını azaltması gerektiğini, böylece daha az vergiye ihtiyaç duyacağından parayı cebimizde bırakmasıyla Türkiye'nin nasıl büyüyeceği üzerine kurulu ekonomik politikalarını anlatmaya çalışacağım. 10 yıllardır her seçimde lütfen bir düşünüp hatırlayalım. Sorunlar hep aynı değil mi? Fakirlik, işsizlik, yüksek vergiler, girişimciyi delirten bürokrasi ve bitirilmeyen terör. Dikkat edin, yıllar geçiyor, yüzler değişiyor, siyasilerin biri gidiyor, diğeri geliyor ama sorunlar ve bol keseden atılıp gerçekleşmeyen vaatler değişmiyor. Hep aynı kalıyor. Çünkü kim ne verirse ben 5 fazlasını vereceğim zihniyeti nesilden nesile devam ediyor. Değişmeyen iki gerçek daha var. Birincisi, hepimizin doğduğu günden beri dinlediği Türkiye genç nüfusa ve büyük potansiyele sahip bir ülkedir masalı. Diğeri de Türkiye gelişmekte olan bir ülkedir lafı. Ama sanırım akıl olmayınca potansiyel bizlere bakıyor, biz potansiyele bakıp duruyoruz. Sevgili yurttaşlarım, yakın geçmişe kadar ekonomileri bizimle aynı seviyede, hatta bizden geri ülkeler neleri doğru yapmışlar da bizi şimdi zenginlikte fersah fersah geçmişler. Benim kanıma dokunuyor. Neden bugün bir Yunanlı senede 25 bin dolarla yaşarken biz hala kişi başına 3 mü kazanıyoruz, 5 mi kazanıyoruzla avunuyoruz? Nasıl oluyor da 20 sene öncesinin komünist ülkeleri ekonomik ve demokratik şartları yerine getirip AB'ye tam üye olacak seviyeye gelebiliyorlar? Demek ki birileri doğru politikaları uygularken biz bir şeyleri çok yanlış yapıyoruz. Değerli yurttaşlarım, son 3-4 yıldır ülkeye yabancıların emaneten getirdiği paranın neden olduğu sahte rakamlar sizleri aldatmasın. Ülkemizin fakir bir ülke olarak kalmasının nedeni paranın, sermayenin olmamasıdır. Ülkede biriken o sermayeyi de devlet vergi şeklinde cebimizden çekerek yatırım yapıp sana hizmet vereceğim bahanesiyle oluşturduğu dünyanın en büyük 3. ordusu olan Türkiye Cumhuriyeti Memur Ordusu'nu beslemeye çalışıyor.
Ama dünyada devlet yatırımıyla kalkınmış tek bir ülke bile yok. Yüksek vergiyle de kalkınmış bir ülke de yok. Yüksek vergiyle zaten kalkınmak mümkün olsa dünyada fakir bir ülke kalmazdı. Tam tersine devletin gereksiz kurum ve masraflarını azaltarak vergileri düşüren ülkelerin halkları zenginleşiyor, refaha kavuşuyor. Onlar farkı açıyorlar, biz yerimizde saymaya devam ediyoruz. Şimdi düşünelim. Son 2 aydır vaat üstüne vaat dinliyorsunuz. Öylesine vaatler ki adeta Türk milletinin zekasına hakaret edercesine gözümüzün içine baka baka söylenen yalan vaatler. Bu konuşmamdan tek bir kelime hatırlamasanız bile sizlerden şu iki cümlemi hatırlamanızı istiyorum. Sözlere yapılan her vaat ama her vaat sonunda cebinizden çıkacak paralarla yapılacak. Devletin parası diye bir şey yoktur. Devletin, hazinenin parası olmaz. Para bizim alın terimizle kazandığımız paradan alınan vergilerdir. Bu nedenle Liberal Demokrat Parti devletin sadece asli görevleri olan canımızı ve malımızı emanet edeceğimiz iyi eğitimli, çağdaş bir polis gücü, sınırlarımızı koruyacak, caydırıcı, modern silahlarla donanmış güçlü bir ordu ve suçluları toplumdan arındırıp cezalandıracak, hızlı işleyen, yasayı mağdurdan yana yorumlayan, çağdaş, tarafsız ve bağımsız bir adalet sistemi için vergiler toplamasından yana. Vergi sisteminde de reforma gidilerek Rusya, İrlanda ve bazı diğer Avrupa ülkelerinin yaptığı gibi sabit vergi sistemine geçilmesini önermekteyiz. Önümüzdeki sene petrolün fiyatının ne olacağını dünya çapında ekonomistler bile bilmezken 3-5 siyasetçinin mazotu 1 YTL yapacağım sözleri bizlerle dalga geçmektir. Zekamıza hakaret. Zaten mazotun 2,5 YTL olmasının, emekliye adam gibi maaş verilmemesinin başlıca nedeni de devletin hortumlanarak batırılan bankalarda parası olan insanlara on milyarlarca dolar parayı ödemeye mecbur bırakmasından. Değerli yurttaşlarım, devletin bütçesiyle ailenizin bütçesi arasında bir fark yoktur. Mazotta olduğu gibi kaldırılacak her vergi vaadi, her yatırım sözü ilave para getiren bir yüktür. Aile bütçemize de ek bir yük gelince veya gelirimizde bir eksilme olunca ne yaparız? Ya harcamamızı kısarız ya da bir yerden ek gelir sağlamaya çalışırız. Devletin ek gelir sağlayacağı tek yeri söyledim. Bizim alın terimiz ve cebimizdir. Zira devletin para yetiştirdiği tarlaları, para ağacı olan ormanları yoktur.
Bu vaatlere para bulmak için devletin masraflarını, israfını kısma seçeneğini de bugüne kadar tek bir siyasetçiden duydunuz mu? Devletin şu kurumu, şu dairesi gereksizdir, yüktür, vergi veren halkımızın parasının israfıdır diyeni duydunuz mu? Sevgili vatandaşlarım, işte o siyasi zihniyet biziz. O parti de pusulada 10. sırada olacak Liberal Demokrat Parti. Vaat mi istiyorsunuz? Buyurun size vaat. Biz ülkenin hayrı için, alın terinizin cebinizde kalması için, vergileri düşürmek için devletin hantal ve yönetiminden çekilmesi gereken kurumlarını hür teşebbüse, vakıf ve derneklere veya üniversitelere devredeceğiz. Dünyanın en başarılı turizm yatırımcıları bu ülkeye turizmde sınıf atlatmışken Turizm Bakanlığı diye bir bakanlığa ne gerek var? Eski komünist Rusya bile ormanlarını özelleştirirken bizdeki zihniyet orman vasfını kaybetmiş, çalılıkları bile satamazken Orman Bakanlığı'na ne gerek var? Çalışma Bakanlığı denen bakanlık bugüne kadar kime iş bulmuştur da vazgeçilmez? Ülkede iş yeri açılmazsa yasayla, yönetmelikle işsizlik mi önlenir? Bu bakanlıkların görevlerini özel girişim, vakıflar, üniversiteler, hatta yerel yönetimler daha ucuza, daha kaliteli, daha verimli yaparak vatandaşın parasının israf edilmesine son veremez mi? Liberal Demokrat Parti'nin bir başka vaadi, ekonomimizin lokomotifi olan küçük esnafımızadır. Onlar iki kuruş paralarını bir kenara koyup küçük bir dükkan, bir aile işletmesi açmış insanlarımızdır. Kendileri devlete yük olmadıkları gibi yanlarında çalıştırdıkları insanlara da ekmek kapısı açarak devlete yük olmaktan kurtaran kahraman insanlardır. Bu insanların önünde el pençe divan durması gereken devlet, yok defter, yok muhasebeci, onun vergisi bunun vergisi, harçtı, puldu, stopajdı diyerek esnafımıza mevzuatıyla, yasalarıyla ve girişimciye adeta düşman memurlarıyla işkence çektirmektedir. Esnafımıza ve tüccarımıza zulmeden ikinci bir kurum da esnaf ve ticaret odalarıdır. Esnaftır bu. Aile işletmesidir. Sokağınızdaki bakkaldır, kebapçıdır, kuru yemişçidir. Ailesinde hastalık olur, ölüm olur, nakde sıkışır, ekonomi bozulur. Esnafımız iflasın eşiğine gelir ama o oda yine aidat diye kapısına dayanır esnafın. İcraya vermekle tehdit eder. O odadan bir gün bir zerre fayda gördüğünü söyleyen, verdiğim aidat helal olsun diyen tek bir esnaf ve tüccar tanımadım yurt gezilerinde.
Bu nedenle Liberal Demokrat Parti adına ülke yönetiminde söz sahibi olduğumuz takdirde yanında 5 kişiye kadar eleman çalıştıran esnafımıza tüm vergi ve harçlardan muafiyet getireceğimizi, defter tutma, muhasebeci bulundurma şartını kaldıracağımızı, odalara üye olma ve aidat ödeme zorunluluğunu kaldıracağımızı buradan kamuoyu önünde taahhüt ediyorum. Bu taahhütnamenin yazılı bir kopyasını partimizin internet sitesinden temin edebilirsiniz. Üzerinde imzam vardır ve yasal olarak şahsımı bağlayıcıdır. Anayasamızın her sayfasında hak, hukuk, adalet, eşitlik ilkesi vurgulanmasına rağmen benim sürem bu kadar. 21 Temmuz Cumartesi günü bize lütfedilen 10 dakikalık süremde sizleri hayretler içinde bırakacak rakamlar vereceğim. Birlikte biraz hesap yapacağız.